Herkese sağlıklı günler. Teknoloji kanalından yeni bir dijital inceleme videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda BİM'e bu hafta gelecek olan H P Wifi yazıcı yirmi yedi on modelini inceleyeceğiz. Baskı, tarama, kopyalama özellikleri ile All in one çok fonksiyonlu yazıcı kategorisinde bulunan bu yazıcı kartuşları ile mürekkep püskürtmeli olarak çalışıyor. Bu videomuzda neler var dediğimizde kutu içeriği, özellikleri, bu yazıcı yerine alınabilecek alternatifler ve son olarak da fiyat karşılaştırmasına bakacağız. Video devam etmeden önce videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın diyerek kutu içeriğine geçelim. H P yirmi yedi on yazıcının kutu içeriğinden çıkanlar H P yirmi yedi on yazıcı, H P üç yüz beş siyah başlangıç kartuşu, H P üç yüz beş üç renk renkli başlangıç kartuşu, güç kablosu, kullanım kitapçığı ve başlangıç rehberi kutu içeriğinden çıkıyor. Yazıcı kablosu kutu içeriğinden maalesef çıkmıyor. H P Wifi yirmi yedi on yazıcının özelliklerine baktığımızda yazma, tarama ve fotokopi özellikleri bulunuyor. Kablolu bağlantı yapılabildiği gibi Wi-Fi ile kablosuz bağlantı da yapılabiliyor. Bu şekilde evdeki tüm cihazlardan çıktı alınabiliyor. Ayrıca H P Smart uygulaması ile evde değilken de çıktı alabilirsiniz. Tarayıcısına koyduğunuz bir belgeyi otomatik büyüterek çıktı alabiliyorsunuz. H P fotoğraf kağıdı kullanıldığında siyah olarak bin iki yüze bin iki yüz D P I baskı çözünürlüğünde, renkli olarak da dört bin sekiz yüze bin iki yüz D P I baskı çözünürlüğünde çıktı alınabiliyor. Siyah baskı ilk baskı çıkış hızı on beş saniye ve dakikada yedi buçuk sayfa basılabiliyor. Optik tarama çözünürlüğü ise bin iki yüz D P I. Bağlantı olarak U S B iki nokta sıfır kendi kendine sıfırlama özellikli çift bantlı Wi-Fi ve Bluetooth dört nokta iki güvenilir bağlantı yapılabiliyor. altmış yapraklık giriş tepsisi bulunuyor. Bu yazıcı ile kağıt, zarf, etiket, kart basılabiliyor. Çift taraflı yazma özelliği var fakat elle kağıdı çevirmeniz gerekiyor. Bu yazıcıyı kullanabilmek için en az Windows yedi otuz iki bit bir bilgisayar, iki gigabayt disk alanı, U S B bağlantı noktası ve internet erişimine ihtiyacınız var. U S B kablosu dahil değil, ayrı satın alınması gerekiyor. Yazıcı boyutları ise tepsiler açık iken dört yüz yirmi beş çarpı beş yüz kırk altı çarpı iki yüz elli milimetre ve ağırlığı ise üç nokta kırk iki kilogram ve ağırlığının yüzde yirmisinden fazlası geri dönüştürülmüş plastikten üretilmiş durumda. H P yirmi yedi on kullanılan kartuşlar ise üç yüz beş siyah ve üç yüz beş renkli kartuş. Bunların üç yüz beş X L modelleri de kullanılabiliyor. Kutusundan çıkan kartuşlar setup olduğu için çok fazla yazdırma kapasiteleri yok. Daha sonra dolum merkezlerinden bu kartuşları doldurabileceğiniz gibi altmış liraya alabileceğiniz kartuş dolum kitleriyle kendiniz de doldurabilirsiniz. Bu dolum işi biraz profesyonellik gerektirdiğini de belirtelim. Orijinal kartuşlar ile değiştirmek istediğinizde ise yüz on beş lira siyah ve yüz on beş lira renkli toplam iki yüz otuz lira kartuş alarak kartuşları değiştirebilirsiniz. Yazıcının fiyatı dikkate alındığında kartuş maliyetinin yüksek olduğu görülüyor. H P yirmi yedi on ile ilgili daha fazla teknik bilgi için veri sayfasının linkini açıklamalara koyacağım.
H P Smart yazılımını telefonunuza kurarak H P yazıcınızı direkt olarak bağlayabilir, yazdırma, tarama gibi fonksiyonları internet üzerinden de kullanabilirsiniz. Fakat Android yedi ve üzeri işletim sistemine ihtiyacınız var. Diğer taraftan H P yazdırma hizmeti eklentisiyle telefonunuzdaki yazdırmak istediğiniz resim veya belgeyi mevcut uygulama üzerinden de eklenti ile yapabiliyorsunuz. Bu uygulama Android beşe kadar destekliyor. Yani yeni bir telefona ihtiyacınız yok. Bu uygulama ile ağa bağlandığınız H P Wi-Fi yazıcısından çıktı alabiliyorsunuz. İnternet üzerinden alamıyorsunuz. Bu yazıcıyı ilk kez kurmak için tüm ambalaj malzemelerini çıkartın. Güç kablosunu bağlayın, mürekkep kartuşlarını takın ve ardından giriş tepsisine kağıt yükleyin. Bu şekilde ilk kurulum tamamlayabilirsiniz. Yazıcı Windows on ile çalıştığı bilgisi var fakat sitesinde Windows yedi otuz iki bit versiyonuna kadar driverlar bulunuyor. Bu şekilde Windows yediye kadar desteklediğini anlayabiliyoruz. H P Easy Start yazılımı telefonunuza kurmak için gerekli link açıklamalarda bulabilirsiniz. H P Wifi yirmi yedi on bir mürekkepli yazıcı ve bu yazıcının ba-, bazı dezavantajları var. Sürekli kullanılmadığında, yani üç beş ay gibi ara verildiğinde kartuşlardaki mürekkepler donuyor. Daha sonra açtırabiliyorsunuz fakat bir daha aynı performansı vermiyor. Yeni kartuş almanız gerekiyor. Bu yönden bakıldığında mürekkepli yazıcılar ilk başta alırken ucuz fakat kullanım maliyetleri yüksek oluyor ve sonunda depoda bekleyen bir mürekkepli yazıcınız maalesef oluyor. Alternatif olarak lazer yazıcıları gösterebilirim. Bunlar toz mürekkep olan toner ile çalıştığı için donma sorunu olmuyor fakat ilk maliyetleri yüksek. Hem daha hızlı yazdırıyorlar hem de daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Fiyatlarına baktığımızda altı yüz liralarda uygun fiyatlı modeller olduğu gibi Kyocera'nın yedek tonerli ürünü yedi yüz elli lira, H P'nin lazer yazıcıları ise sekiz yüz dokuz yüz liraya iyi bir alternatif olarak söyleyebilirim. İlk maliyetleri yüksek olsa da kullanırken bir tonerle yaklaşık iki bin sayfa basılabilecek ve mürekkep donma derdi olmayacağı için güzel bir alternatif. Uygun fiyatlı muadil toner de bulabileceğinizi belirtelim. Örneğin H P yüz iki model lazer yazıcının elli liraya alacağınız toneri ile bin altı yüz sayfa çıktı alabiliyorsunuz. H P Wifi yirmi yedi on yazıcının internette fiyatlarına baktığımızda yirmi yedi on modelinin internette bulunmuyor. Benzer olarak yine iki bin yedi yüz serisindeki yirmi yedi yirmi bir modeli Trendyol'da dört yüz otuz dokuz lira fiyat etiketiyle bulunuyor. Bim marketlere on bir Eylül'de gelecek olan H P yirmi yedi on Wi-Fi yazıcı ise iki yüz doksan dokuz lira, altı taksit ve iki yıl garantili olarak alabiliyorsunuz. Bu bilgiyle videonun sonuna geldik. H P Wi-Fi yazıcı yirmi yedi on ile ilgili soru, görüş ve tecrübeleriniz varsa yorum olarak aşağıya yazabilir, alacak olanlar için yol göstermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.